İletişim Bilimi ve İnternet Enstitüsü'ne bağlı Halkla İlişkiler ve Reklam Doktora Programımızla ilgili detaylar vereceğiz sizlere. Bu program nasıl bir programdır?
Eğitimimle zenginleştirmek adına deneyimlerimi birleştirmek istedim. Bu amaçla da doktora programına kayıt oldum. Birçok üniversiteyi araştırdım ve sonunda en iyi katkıyı Ticaret Üniversitesi'nin yapacağına kanaat getirdim ve başvurdum. Sizlere o kadar kolay ulaşabildik ki, yalnız olmadığımızı bildiğimiz için ve sizler bize yol gösterdiğiniz için o makaleleri gerçekten layığıyla yaptık. Ben daha doktoramı bitirmeden dergide bir makale ve bir kitap bölümüm var.
Evet, bu işin en önemli kısmı iyi okuma, iyi araştırma kısmı.
Okulumuzun kütüphanesinin veri tabanlarına, evet, Kanada'dan ulaşıyorum hocam.
Çok zengin. Bu konuda hayranlık yaratabilecek nitelikteki birimlerden biridir kütüphane kısmı. Bizim üniversitemiz iş dünyasının üniversitesi olarak konumlandırdığında akademi ile iş dünyasının iç içeliğini aslında ön plana çıkarıyor. İş insanlarının doktora düzeyinde bizi tercih etmeleri noktası da network alanının gelişmesi, işbirliği yapabilmemiz, onların sektörel tecrübelerini akademiye aktarmaları, bizim akademik tecrübelerimizi onlara aktarabilmemiz adına ki yaptığımız protokoller de var bu alanda, bir zenginlik alanı yaratıyor.
Bu benim için de şans oldu. Normal zamanda yüz yüze gelemeyeceğim hocalarımızla onlardan ders alma şansına nail oldum. Dersler akşamları oluyor. Çünkü hepimiz çalışıyoruz.
Evet, mesai biter bitmez kendilerini burada buldular.
Evet, evet mesaiden. Ve biliyor musunuz, koşarak geliyordum.
üç saatlik ders doktora sınıfında hiç ara vermeden öğrenciyle kurmuş olduğumuz, öğrencinin de hocadan almış olduğu o verim, o noktayı bulduğunuz zaman zaten dersin bitmesini istemiyorsunuz.
O kadar hızlı geçiyor ki hocam. Hı hı, hı hı, hı hı. Belli bir birikiminiz var ve e, bu birikiminizi e, daha da arttırmak ve o konuda konuşabilecek insan bulmak çok zor. Sizin bilgilerinizi zenginleştiren bir ortamda bulunmak ayrıca bir haz veriyor.
Hı hı.
Bu yüzden de koşarak geliyorduk.
Kesinlikle öyle. <laughs> Birbirimize iletişim kurma konusunda da problem yaşamadık. Zaten en önemli avantajlarından biri hocalara gayet rahat ulaşabiliyorsunuz.
Evet, bize rehberlik eden hocalarımızın olması en büyük avantajımız. Hı hı.
Çağı yakalayan bir müfredat. Uluslararası nitelikte dersleri de var aynı zamanda.
Kesinlikle. Network'ümüzü çok genişletti. DigiDays programları bize bunu sağladı en.
Evet, onlar da kendi aralarında işbirliği yapabilme, e, sektörel anlamda işbirliklerini geliştirme bağlamında e, bir alan oluşturmuş oluyorlar program bağlamında.
Evet, evet, evet. Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Doktora Programı'nı öğrencimizin gözüyle tanıtmak istedik sizlere. Gönlü bu alanda doktora yapmak isteyen e, hem sektör hem de akademik uzmanları programımıza bekliyoruz.